Değerli hemşehrilerim, Meram'ın ruhuna ve özüne yakışan yeni bir yatırım müjdesiyle karşınızda olmanın mutluluğunu ve heyecanını yaşıyorum. Bugün sizlerle paylaşacağım proje bir kentsel dönüşüm projesi değil belki. Ama yine de büyük konut hamlemizin hem sekizinci hem de tarihinin en büyük ve en kapsamlı dönüşüm sürecini yaşayan Meram'ın en yeşil halkası olacak. Bu halkanın adı Bizim Meram Köyü Dağ Evleri. Meram'ın ruhunu yansıtacak ve yaşatacak bu proje isminden de anlaşılacağı üzere bambaşka bir konsepte ve bambaşka bir hedefle doğuyor. Hepinizin yakından bildiği gibi Meram demek yeşil demek, tertemiz bir hava ve eşsiz güzellikte bir doğa demek. Toprakla iç içe insan ve doğallık demek. Meram demek huzur demek, sükunet demek. İşte Meram'a dair ne varsa, Meram'a ait ne varsa Bizim Meram Köyü Dağ Evlerinde de o var. Hemşehrilerimizden gelen talepler doğrultusunda hayata geçirdiğimiz Bizim Meram Köyü Dağ Evleri özellikleriyle Meram'a ve Meram'ın ruhuna çok yakışan bir proje olacak inşallah. Bizim Meram Köyü Dağ Evleri şehrin trafiğinden, gürültüsünden, stresinden ve kalabalığından uzaklaşmak isteyenler için doğa ile baş başa bir yaşam sunacak. Meram'ın pek de yabancı olmadığı bu dağ evleri önceki hamlelerimiz gibi yine Meram'ın artık yakinen bildiği kooperatif usulü gerçekleşecek inşallah. Konya-Antalya yolu otuzuncu kilometrede Sefaköy sapağında yükselecek evler tam tamına dört yüz bin metrekarelik alan içerisinde olacak ve iki yüz otuz bin metrekarelik arsa alanında beş yüz ila yedi yüz metrekare müstakil parsellerde konumlanacak. Toplamda dört yüz yedi adet olarak inşa edilecek dağ evlerinin bünyesinde meyve ağaçları ve tarım yapılabilecek alanlarıyla birlikte bir de açık otopark alanı bulunacak. Evler tek tip doksan bir metrekare büyüklükte hem yaz hem de kış aylarında konaklanabilecek ve imar mevzuatına uygun şekilde yapılacak. Her parselin kendi tapusu bulunacak. Şerefiyeler parsellerin konum ve büyüklüklerine göre belirlenecek. Salon, mutfak, banyo ve terastan oluşan açık konseptteki bir artı bir evler şeklinde olacak. Ön başvuruları internet ortamından bugünden itibaren almaya başlıyoruz. Ama başvuru ücretleri üç Ekim Pazartesi resmi iş gününden itibaren yatırılabilecek. Başvurular için son tarih ise yedi Ekim Cuma olacak. Daha önceki kooperatiflerimizde de olduğu gibi ön başvuru gerçekleştiren hemşehrilerimiz arasından üç yüz yetmiş dört isim noter huzurunda çekilecek kurayla hak sahibi üye olarak belirlenecek. Önceki kooperatiflerimiz gibi bu projede değişen, dönüşen ve yenilenen Meram'ın yüzakı olacak inşallah. Hemşehrilerimiz merak ettikleri konular için belediyemizin iletişim kanallarını takip edebilirler. Tüm bu özellikleri ve güzellikleriyle Bizim Meram Köyü Dağ Evleri ilçemize, şehrimize ve sahiplerine şimdiden hayırlı olsun diyorum. Güle güle, sağlıklı, mutlu ve huzurlu günlerde otursunlar. Yeni müjdelerde buluşmak dileğiyle Allah'a emanet olun.